İyi günler arkadaşlar. Bugün daha önceden e, kullanmış olduğunuz çizim programlarından SketchUp'a e, geçiş yaptıysanız e, çalışmalarınızı nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. E, ilk önce SketchUp'ı açalım. Diğer programlarda da daha önceden belki de kullanmış olduğunuz import yöntemi SketchUp'ta da bulunuyor. Ancak SketchUp'taki import yöntemi gördüğünüz gibi SketchUp Pro versiyonunda sadece aktif halde oluyor. Benim daha önceden bir arkadaşımdan aldığım bir AutoCAD çizimim var. Bu AutoCAD çizimini referans olarak kullanmak için SketchUp'a aktarmam gerekiyor. Ee, bu çizimi SketchUp'a şu yolla aktarıyoruz. File menüsünden Import seçeneğini seçeceğiz. Daha sonra siz ilk açtığınızda bu SketchUp dosyası, dosyaları seçili olarak gelecektir. Siz bunu e, import etmek istediğiniz formata getirebilirsiniz. İsterseniz resim formatı da import edebiliyorsunuz. Ben AutoCAD dosyası import edeceğim için bu formatı seçiyorum. Örnek proje dosyasını import edeceğim. Ayarlarını şey yapabilirim, kurcalayabilirim buradan. Ufak ayarları var zaten. Ama gerekli ayarlar. Siz eğer daha önceden AutoCAD'de santimetre veya da milimetre birimi kullandıysanız buradan seçebiliyorsunuz. Ee, buradan seçmezseniz e, hem aktardıktan sonra hem de e, aktarım e, sırasında ufak tefek sorunlar çıkabiliyor. Aktarım sırasında çok küçük çizgileri SketchUp önemsemeyip çizmeyebiliyor. Aktardıktan sonra da e, model çok büyük çıkabilip sizin e, düzenlemenize olanak ver, tanımıyor, tanımayabiliyor. Ben santimetre olarak çizilmiş bir model e, import edeceğim. O yüzden santimetre seçip OK diyorum ve open diyorum. Şimdi import işlemi sürüyor. Ve import edildikten sonra burada e, daha önceki e, AutoCAD dosyasında bulunan ve SketchUp'a import edilen e, her şeyin istatistiği veriliyor. Benim ihtiyacım olmadığı için close diyorum. Daha önceden çizilmiş dosyada bulunan başka bir e, bölüm daha varmış, daha büyük. Ama ben sonuç olarak Benim ihtiyacım olan yeri AutoCAD'den SketchUp'a import ettim. Ha, farklı formatları da çıkarabiliyorsunuz. Tabi sadece import da söz konusu değil SketchUp'ta. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Şu anda import edilebilen e, iki D ve üç D formatlar arasında AutoCAD bulunuyor. E, üç D S, e, üç D Studio bulunuyor. Nokta D E M dosyaları, Collada ve Google Earth dosyaları bulunuyor. Ama bazı eklentiler e, edinerek e, bu formatların çeşidini arttırmanız mümkün.